Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bergüzar Korel Müge Anlı gibi televizyoncu olacak. Gazeteci Birsel Altuntaş'ın haberine göre Bergüzar Korel daha önce ertelenen Kanlı Yayın adlı dizi ile kamera karşısına geçiyor. Bu kez çekimlere hazırlanan dizide ilk yerli dizi içeriği olmaya özelliğini taşıyor. Proje tasarımını Selim Ekuroğlu'nun yaptığı dizinin senaryosunu Hilal Yıldız ve Nazlı Sumlu Kaçan yazıyor. Dizide Korel, Neslihan Turhan adlı Müge Anlı gibi ekranlarda cinayet olaylarının aydınlığa kavuşturan ünlü bir televizyoncuya hayat verecek. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.
I won't stop till I hear him say. six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's